Gerçekten başarılı olmanız için mutlaka sahip olmanız gereken bir şey var. Atomy'nin hangi yöne gitmesi gerektiği ise bizim yönetim hedeflerimizde belirtilmiştir. Müşterinin başarısı birinci hedefimizdir. Ve ardından en üst düzey bir şirket olmak ve dağıtımın merkezi haline gelmektir. Ruhu değerli görmek, yalnızca insana özgü olan ruhu değerli görmek anlamına gelir. Yani insanı değerli görmek demektir. Bu yüzden biz insanı hiçbir durumda bir araç olarak kullanmamalıyız. İnsanı yalnızca nihai amaç için kullanmalıyız. Bu anlamda şirket ilkemin birincisini böyle belirledim. İşletmecilikte şiirlerin şiirlerin bir araya getirilmesiyle değer yaratmakla ilgili olduğu sıklıkla söylenir. Dört çeşit şiir vardır. Sabah, maddi, yöntem ve insan. Ben bu kavramın hatalı olduğunu düşünüyorum. Neden? İnsanları malzemelerle, makinelerle veya nesnelerle aynı kefeye koyup aynı araçlar olarak düşünme kavramının yanlış olduğunu düşünüyorum. Şirketler insanları bir araç olarak kullanarak değer yaratır ve başarılı olurlar. O zaman şirket insanlardan daha değerli hale gelir. Bizim iş ortaklarımızı kullanarak Atomy adlı şirketin para kazanması ve başarılı olması amaç değildir. Asıl amaç Atomy adlı şirketi kullanarak iş ortaklarımızın başarılı olmasıdır. Atomy adlı aracı kullanarak hayatımın değerli, zengin ve mutlu hale geldiğini söyleyebilmek. Bu yüzden Atomy'nin bir numaralı yönetim hedefi müşterinin başarısıdır. Bunu çok iyi ifade eden bir örnek hikaye var. Bu süt ineği felsefesi ve bebek felsefesidir. Çiftlik sahibi süt ineğine iyi bakar ama bu inek için değil, inekten daha fazla süt almak içindir. Yani burada inek bir araç, süt ise amaç olur. Ama bir annenin bebeğine iyi bakmasının nedeni bebekten bir şey elde etmek için değil, bebeğin kendisinin amaç olmasıdır. Ürünleri hazırlamak, bilişim sistemini kurmak, lojistik sistemini oluşturmak, seminerleri düzenlemek, tüm bunlar Atomy'nin sizin başarınız için bir destekçi, bir araç olarak var olduğu anlamına gelir. O zaman bizim iş ortaklarımız ne düşünmeli? Mesele bu. Siz iş ortaklarımız da aynı şekilde müşteriniz olan partnerlerinizi kendi başarınızın bir aracı olarak görmemelisiniz. Partnerlerinizi para kazanmak için bir araç olarak düşünmeyin. Partnerlerinizi bizzat başarılı kılmak sizin faaliyet amacınız olmalıdır. Onlara bir vizyon aşılamak ve onları canla başla destekleyip yardımcı olarak partnerlerinizin başarılı olmasını sağlamak sizin asıl görevinizdir.
Gerçekten başarılı olabilmeniz için mutlaka sahip olmanız gereken şey ise kendi vizyonunuzdur. Başarıya hangi şekilde ulaşacağınızı kafanızda net bir şekilde tasarlamış olmanız gerekir. Bunu zihninizde net olarak canlandırmazsanız hedefini belirlemeden yola çıkan bir gemi gibi olursunuz. Dalgalar nereye sürüklerse, rüzgar nereye savurursa oraya gider ve sonunda bir yerde karaya oturursunuz. Pek çok insanın hayatı bir enkaz gemisi gibidir. Neden mi? Çünkü hayatta hedef limanını belirlemeden yola çıkıyorlar. Şimdi Atomy'de ise hedef liman açıkça belirleniyor. Ayda yüz bin dolar kazanabileceğiniz bir iş yapalım. İmperyal olalım. İşte bu hedef limanımız. Ayda yüz bin dolar kazandıran Atomy işine başladığınızı çevrenizdeki insanlara duyurmak bu işin özüdür. Bu en önemli şeydir. Şimdi o zaman birlikte deneyelim. Ben yüz bin dolar kazandıran bir işe başladım. Sana da yüz bin dolar kazandıracağım. Hadi birlikte yapalım. Şimdi bunu İngilizceye kısaltırsak I will make you imperial olur. Seni imparator yapacağım. Partnerinize imperial yapın. Seni imparator yapacağım. İşte ben bunu söylüyorum. O zaman sana bir imparatorluk yapacağım. Sponsor. Seni imparator yapacağım. Bunu böylece haykırmanızı istiyorum. Şimdi size bir örnek göstereceğim. İmparator yap, imparator yap, imparator yap.